Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte oyun hamuru oynuyoruz.
Ne yapıyoruz? Şöyle.
Teyzemiz aldı.
Böyle arkadaşlar.
Sen niye oyn sen oynayacak mısın oynayacak?
Bilmiyorum. Açın bakalım.
Ben
Arkadaşlar böyle göründüğü gibi.
açtım.
Böyle göründüğü gibi. Çiftlik seti var. Bu bir oyun hamuru çiftlik seti.
Ay daha yeni ekmek arasında.
Böyle.
Aa, çok güzel.
Bu ne?
Bok var.
Arkadaşlar ben hepsini burada size sırayla göstereceğim.
Ya ben kırmızıyı almak istiyorum.
Bu oklava. Bir dakika durun, onun hamurları açmayın. Bu ne? Ha arkadaşlar bu hani bu teller. Bu oradaki.
Hayır bu çift.
Evet işte bunların adı çift, çit arkadaşlar. Buradalar. Çok tatlılar. Oyun hamuru.
Köpek.
Arkadaşlar çok güzel.
Hav hav.
Bir dakika.
En sevdiğim attır.
At burada arkadaşlar. Mavi şekilde.
Ay bir de tavuk. Bir de tavuk.
Köpek. Değil, ne yapıyorsun? Füze mi fırlatıyorsun? Bu da bir tavuk arkadaşlar.
Bunlar bunlar da var.
Çilek. Bir dakika devrim. Burada iki tane dinozor foto. İşte şey var, böyle açıyorsunuz. Ve iki tane daha oyun hamuru. Burada toplam üç tane oyun hamuru. Ne yapıyorsun devrim? Ve iki oklava.
Ben nerede?
Bir dakika. Çok hızlısınız. Arkadaşlar bir tane bu ne? Ha bu
Bu çat,
Çatal.
çatal işte.
bıçak, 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 bıçak.
Ve burada da iki tane şey var işte.
Bu, bu. Aa bakın.
Arkadaşlar çok güzel bir araba var. Traktör yani.
Aa, bakın.
Ve bunun boş hali böyle. Çok güzel. Arkadaşlar aslında şuradaki şu yazıyı koparırsak mükemmel bir şekilde görünebilir. Bak ve burada bir tane de mavi var.
Bu benimdir, bu benimdir.
Mavi oyun hamuru.
Sesi de benim.
Toplam üç tane oyun hamurumuz oldu. Çok güzeller değil mi arkadaşlar?
Aa, üç değil dört.
Ay pardon dört. Bunlar da burada. Arkadaşlar ben okuldaydım. Bunlar ben yokken açmışlar. O yüzden bunlar böyle gözüküyor.
Arkadaşlar ama ben yeşil istiyorum.
Heh, hangi renk?
Çok sevdim.
Bakalım. Hangi renkler?
Ben yeşil istiyorum.
Hayır. Açtıysan onu kullanacaksın. Mavi açtıysan onu kullanacaksın. Bu bir olay.
Ben çok... Ben...
Loren sen sarı mısın?
Aa, iki taraftan da ışık geliyor bu arada.
Evet arkadaşlar buradaki ışık bozuk olduğu için. Evet başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar ben önceden şey yapmıştım. Köpek mesela biz gelmiştik çilek atmıştık.
Benim niye uzanıyorsun masaya?
E, çilek atmıştık. Sonra köpek kedi köpek kedi köpek sonra at bir de şey tavuk onları yiyorlar.
Ne? Hamur düştü.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım. Bir dakika.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam başlayalım.
Başlayalım. Neye bak?
Evet, başladık.
Bakın.
Hazır mısınız?
Hamur.
Ay şuna bak sen.
Bir dakika, yapma öyle.
Bir şey.
Allah Allah.
Habur çubur.
Arkadaşlar bunlar şimdiden hep sert etmişler.
Habur çubur.
Bir dakika biraz ışığı buraya ver.
Şöyle. Tamam, veriyorum.
Benimki yapış yapış.
Oyun hamuru düştü.
Devrimki.
Oy, oyun hamuru düştü.
Arkadaşlar bu Lori'ninki. Lori ne yapacağını biliyor musun?
Bir.
Hayır, bilmiyorsun.
Bir ya.
Arkadaşlar bunu giyeceğiz ver lan.
Abla.
Evet.
Işığı bu tarafa doğru versene bir ışığı.
Arkadaşlar bunu giyecek lan. Bak şöyle şöyle yapacak. Lan gel yap.
Dev hamuru nereye kaybetti?
Al bakalım.
Dev hamurum burada ya.
Ah Lorin.
Ay yumuşacık benimki.
Bir örnek vereceğiz Lori'ninkinin üzerinden şöyle. Evet, yaptın şu an. Bakalım hangisi olsun Lorin? Bu olsun.
Şu bak.
Köpek olsun.
Ay bu güzel ya.
Hangisi?
Tavuk.
Tavuk. Bakalım tavuk nasıl olacak? Bastır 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 bastır. Birazcık da beklet.
Hmm.
Hı.
Oldu mu acaba?
Çıkar. Bakalım olmuş mu?
Heh, dur bekle.
Sen değişik mi yapacaksın?
Şimdi
Hmm.
bilmiyorum. Arkadaşlar bu şeklini çıkarıyor.
Ah.
Ay çok tatlı.
Çok tatlı.
Şöyle. Ve bunu böyle bırakıp böyle çiftlik seti yapabilirsiniz. Çok tatlı gözüküyor. Evet Devrim, sen ne yapıyorsun şu an? Hemen Devrim'e de bir oklava verelim arkadaşlar.
Ama ama bak bu yeni oklava. Bu, bu eski oklava çünkü ses çıkıyor.
O önceden vardı.
Evet bu benimki yeni.
Ya ben genç be.
İkisi de aynı. Sana ne, ne yapmak istersin?
Ay.
Hangi şekil?
En sevdiğim köyde şeydi. Attır at.
Hemen sana at getireyim.
At ve köpek.
At ve köpek hemen versin Leon köpeği de.
İlk önce attan başlayacağım.
Bakalım.
Hmm. Tamam tamam. Şimdi bekle.
Evet arkadaşlar, benimki yapış yapış. Bir dakika hemen gösterelim. Burada böyle bir hamur at şekli var.
Ay.
Şöyle çıkardım. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu.
Sen nereye kaçırıyorsun?
Kaçırmıyorum. Bu David Devrimin arkadaşlar, bu da Lori'nin. Şöyle.
Şimdi ben köpek yapacağım.
Evet, köpeği de yapsın. Nasıl gidiyor?
Sen mi istiyorsun?
Lori ne yapıyorsun? O öyle olmuyor ki. Arkadaşlar bunu şöyle kullanım alanını kısaca bir bahsedeyim.
Oha bakın arkadaşlar çilek. Oldu tamam.
Bunun kullanım alanı şöyle.
Bak kö köpek.
Biber.
Hayır.
Hemen bunu keselim. Arkadaşlar böyle kesiyoruz. Ve bunun böyle kullanım alanı bu.
Ay.
Evet, yapabilirsin tekrar. Devrimin yüzündeki ifade.
Karnım.
E peki bunun kullanım alanı ne?
Bu, bu çatal mesela böyle yapıyor.
Hayır çatal değil.
Bir dakika.
Çatal değil.
Ben, ben, ben bundan böyle gülen yüzlü köfte yaptım böyle.
<laughs> Manyak. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazarsanız seviniriz.
Ben biliyorum.
Ne yapıyorsunuz ulan? Ben de yapacağım, bir dakika. Bana biriniz verir miydi?
Bekle. Bu, bunu ben sana.
Hayır, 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 hayır.
Abla ben sana veririm.
Bekle.
Tamam, ver.
Köfte yaptım.
Arkadaşlar Lauren bana verdi ama benim oklavam olmadığı için şöyle bastıracağım.
Al. Al. Hayır.
İkisi de verdi. Hiç, hiçbirini almayacağım. O yüzden <laughs> alabilirsiniz.
Ama ya benim kim oldu?
Hiçbir şey olmaz.
Biçim.
O zaman ben
O zaman ben de şunlar dinozorlardan yapacağım arkadaşlar.
Dinozor.
Dinozor. Hemen şöyle.
El, Elsa vardı.
Allah'ım.
Bir de ama şey var. Bir de şey var. Böyle kardan adam var.
Evet. Evet arkadaşlar, bunun olmasını bekliyoruz. Şöyle.
Benim tamam bu.
Açayım mı?
Benim köpeğim de oldu.
Aç.
Demin köpeği de oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Ay çok güzel oldu.
Hmm, çok zor oldu. Ama ben hamurum bitti.
Ha ha ha. O zaman oh olsun sana.
Ve, ve yeniden bulacağım.
Ama yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden öyle
Yeniden bulacağım.
Videoyu sonlandıralım mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hadi videoya.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Bekle. Bye.